Sıkıntılı zamanlarda bütün dünyada yapılan bir şey vardır.
Ak Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal, EkoTürk T V'de gündeme ilişkin açıklamalar yaptı.
Milletin üzerinde mutabakat sağladığı meşru hükümete destek verilir.
Ünal, Kahramanmaraş'ın on iki Şubat kurtuluş ruhuna değindi.
on iki Şubat'ın yüzüncü yılını kutladık. Ama tabii aşağıda da konuştuğumuz şey oydu. Kahramanmaraşlı hemşehrilerimle. Aslında on iki Şubat bize ne anlatıyor? Yani on iki Şubat'ta ve milli mücadelede kendi e, bağımsızlığını korumak, vatanını korumak, egemenlik hakkını korumak için mücadele eden o günkü ecdadın temel motivasyonu neydi?
Ünal konuşmasında Türkiye'nin sığınmacılara yaptığı ev sahipliğini de değerlendirdi.
Türkiye uzunca bir süreden beri uluslararası kamuoyunun sorunu olan, Türkiye'nin sorunu değil, bütün dünyanın sorunu olan bir mülteci sorunu var. Ve Türkiye bu konuda transit ülkelerden bir tanesi.
En önemlisi, en kilit yerdeki ülke.
En ki yani Afganistan'dan gelen, Pakistan'dan gelen, Afrika'dan gelen, Orta Doğu'dan gelen, Irak'tan gelen, Suriye'den gelen sonuçta e, transit bir ülke. Köprü niteliğinde adeta.
Ak Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal, Suriye'de imzalanan ateşkesi değerlendirdi.
Bizim Rusya ile yaptığımız anlaşmanın bir gereği olarak e, Tel Rifat'tan ve bölgeden e, Y P G terör unsurlarının temizlenmesi gerekiyordu. Temizlenmedi. Ama televizyonlarda bakıyorum çıkıp şunu rahat bir şekilde konuşabiliyorlar. Yani e, Mavi Vatan konusunda Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin tezlerini Türk televizyonlarında Türk olduğunu söyleyen gazeteci ve yorumcular o tezleri AK Parti karşıtlığı adı altında o tezleri savunuyorlar. Yani bu, bu, bu çok dehşetengiz bir şey. Ya da bakıyorsunuz aynı gazeteciler ve yorumcular televizyonlarda AK Parti karşıtlığı adı altında e, diyor ki e, Türkiye diyor e, İdlib mutabakatının, Soçi mutabakatının gereğini yerine getirmedi diyor.